Efendim Babalar ve Çocuklar adlı programımızdan hepinize hayırlı haftalar. Bu hafta çok ilginç bir konuğumuz var. He bakalım tanıyabilecek misiniz? Bu hafta geleneksel Türk tiyatrosunun en büyük neferlerinden biri ve Türk Temaşa Tiyatrosu'nun, Türk Temaşa Atölyesi'nin kurucusu Sayın Ahmet Yenilmez Babalar ve Çocuklar adlı programda bizlerle birlikte olacak. Efendim bu hafta programımızda bir tema değişikliği yaptık. Ahmet Yenilmez Türk Temaşa Atölyesi'ndeki bütün öğrenciler benim evlatlarımdır dedi. Biz de kendisine saygı gösterdik. Bakalım Ahmet Yenilmez ve evlatlarıyla Babalar ve Çocuklar adlı programımız nasıl gerçekleşecek? Buyurun.
Korkusuzca girdiği kavgalardan yara almadan çıkan, eşkıya, hain, çiyanları heybetiyle kovan, çilenin ablukasından alnı açık, başı dik çıkan, koca yürekli adam. Baba, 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 baba. Kan ağlarken yüreği, gözünde nem görmedi. Beş parasız günlerin sabahında kısmet tellallarına minnet etmeyen koca yürekli adam. Baba, daha dün, daha dün yaşadım dediği 70 yıllık ömür. Küsmüş hayatın fildişi kulelerine. Tırnaklarını geçirmiş kendi yüreğine, kanattıkça yüzü gülüyor, dili söylüyor. Konuş, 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 sakın ha susma. Koca yürekli adam. Baba, yürüdüğünde yeri titreten, kıymet bilen, kıymetini bilemediğim, derdimi söyleyemediğim, canım, canım, canım baba, canım baba, canım baba.
Hekimoğlu İsmail'in, Üstad Hekimoğlu İsmail'in çok güzel bir sözü var. Diyor ki İspanya'ya boğa güreşlerini seyretmeye gittim. Eğer birinci boğanın başına gelenleri ikinci boğa kestirebilseydi, bilecek olsaydı matadorların elinde oyuncak olmayacaktı.
Bizim yaptığımız ekip olarak arkadaşlarımızla birlikte bir şeyler anlatmak. Ne mi anlatıyoruz? Biz Çanakkale'yi anlatıyoruz. Bundan 6 ay önce Bağcılar Meydanı'nda 12 kişilik, 13 kişilik bir ekiple başladık. Tabii figürasyonla birlikte 50 kişilik profesyonel bir kadro.
Hı hı.
Ve biz burada 200 binden fazla insana biz Çanakkale'yi anlattık. Gözyaşlarıyla ruhlarına kadar işlemiş bir muhabbetten söz ediyoruz. Biz bu gemiye bindik, mutluyuz. Son sözümü de Ahmet Yelemez'in çok güzel bir ifadesiyle bitirmek istiyorum. Bu arada ona bir nazire bazında kendisine bir ithaf olarak bu çok güzel bir sözü var.
Buyurun.
Kendi ağzından.
Buyurun.
Yusuf'um, ilk aşk aşı gibidir. Neye aşık olursan ol, diğerlerinde hastalanmanı önler. Çok güzel bir ifade.
Güzel.
Yani bizim aşkımız, bizim buradaki bulunma sebebimiz o aşıyı alıp diğer nesillerin hastalanmasını önlemektir.